Karadeniz'den çıktık demiştin. Karadeniz insanının özelliğini bize çok kısa ve sen bu özelliği taşıyor musun?
Taşıyorum tabii. Yani e, deniz insanı hakikaten gözle görülür bir farklılığı vardır.
Evet.
E, çünkü denizdeki o kültür, o kültür hareketi insanın yapısına da geçmiştir ve coğrafya koşulları da çok, çok önemli. E, demir oranı yüksek olduğu için kanda, yani mısır ve kara lahana beslenildiği için sinir oranı fazladır dolayısıyla. <laughs> Sinirlidir ama şiir kadar masumdur diye düşünüyorum. Çünkü e, kinci değil.
Evet. Hı.
O yüzden denizlerde savaş uzun sürmemiştir hiçbir zaman.
Ama sen mesela Karadeniz insanı silahıyla da e, meşhur ama sen silahtan çok fazla öyle zannediyorum hoşlanmıyorsun.
Evet, sevmiyorum. Ee, soğuk bir alet.
Evet.
Ee, işte kullanma ihtiyacı hissetmedim.
Peki bir temellik, o dursunluk olay var mı böyle bir şey? <laughs>
E, oluyor tabii. E, geçenlerde duyduğum bir hadise var, onu anlatayım mı size?
Evet, dinleyeyim.
Ee, ben fıkra anlatmayı sevmiyorum programda ama e, ben yaşanmış bir hadise anlatıyorum.
Evet.
Trabzonspor'un bir maçı varmış e, Anadolu bir kulübüyle. E, stadın yakınında bir cami vardır ve hoca, ezanı okuyan hoca skor board'u ve sahayı görebiliyor. Bizim çok sevdiğim Farozlular, çok sevdiğim Farozlular maça girememiş, hocaya baskı yapıyorlar. Hoca girmiş şeyde, minarede ezanı okuyor.
Evet.
Allah ekber. Ya hoca dediler, bro, kaç kaça bu maçı yani, bizi delirtme falan. E, hoca aşağı inmesi de var bu işin. Allah ekber, Allah ekber. Allah. <laughs>
<laughs> Yani evet. Şimdi o çok ilginç bir şey var. Geçenlerde anlat, anlatıldı herhalde. Ee, sen anlattın.
Ben
Trabzon'da Uzunyayla'da mı?
Uzungöl, Uzungöl.
Uzungöl'de.
Uzungöl, evet.
Uzungöl. Nerede? Bir uzun bir yer vardı bir yerde mi?
Var var. Çaygara Uzungöl.
Ha, Çaykara Uzungöl'de. Bir otel yapılmış da Karadeniz'in müteahhit herhalde, öyle zannediyorum. Otel yapmış, yangın merdivenini de mi ahşaptan yapmış? Ha? <laughs> Öyle bir şey.
Onu bir de verniklemiş. Tabii iyi.
Verniklemiş iyi yansın diye. Güzel yansın diye.
Aslında ben insanımızı tanırım. O, ula benim tesisim yana yansın da bilmem ne yaptıklarım diye ama. <laughs>
<laughs> Ama ben son dönemde işte Trabzon'da, Trabzon'a gittik biz.
Evet. Evet.
Ee, Giresun'a gittik, Ordu'ya gittik, Samsun'a gittik. Ben inanılmaz... E, gerçi ben Artvin'e gittiğim zaman çok fazla geçmiştim oradan ama...
Evet.
Küçüktüm tabii, çok fazla hatırlamıyordum. Giresun'da, Ordu'da, Samsun'da acayip güzel bir ilgiyle, ben yani beklemediğim bir ilgiyle karşılaştım. Hele Giresun'da biz otelin, otelde kalmadım ben gece. Fakat Giresunlar beni otelde kalıyorum zannederek sabah otelin önü ana baba günüydü, kalabalıktı. Otele geldiğimde giremedim ben otele. Damdan dama kaçmak zorunda kaldık. Yani o kadar keyifli, çok güzel şeyler yaşadık sahiden, çok güzeldi. Ve ortam olarak da çok güzel, İnşallah bozulmaz.
Yok.
Ama öyle zannediyorum çok fazla maddi anlamda desteklenen şehirler değil.
Değil tabii.
Belediyeler özellikle.
Özellikle ben söyleyeyim. Türkiye'nin en geri kalmış ili Artvin'dir.
Evet.
En geri, ama o insanlar kaderine küsmüş, yine bize küsmemiş insanlar. Çok onurlu.
Evet.
Okuma yazma oranı çok yüksek.
Sen Tunceli'den geldin.
Giresun öyle.
Şimdi değil mi biraz önce?
Evet.
Yavuz nasıldı?
Bugün Tunceli'de konserim vardı.
Konserden geldin.
Çok çok güzeldi.
Ha?
Çok e, güzel, büyük katılımlı bir konserdi.
Evet.
E,
Büyük diyor, katılımı diyor. Konser güzel olmuş. Evet.
e, oradaki
Bir şey demedi. Bu kısım sessiz geçti. Yani onu ayıralım birbirine.
oradaki e, süren savaşın bir an önce durması ve barışın, kardeşliğin tekrar egemen olması anlamında, anaların ağlamaması anlamında e, o amaçla düzenlenen bir konserdi.
Aha.
E, buradan da mesajımızı gönderiyoruz. Analar ağlamasın.
Onların ilettiği mesaj bu.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Gül Aydan var, Zonguldak'tan aramış.
Alo.
İyi akşamlar Gül Hanım.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gördüğüm kadarıyla oradaki herkes de iyi.
Keyfimiz yerinde. Anne misiniz?
Hayır, değilim.
Değilsiniz, evet.
Ee, buradan ayrıca tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Evet.
Ve yaşı ne olursa olsun hepsinin ellerinden öpüyorum.
Bizler de evet.
Ee, benim size bir sorum olacak Beyaz Bey. Müsaade eder misiniz acaba?
Estağfurullah, buyurun.
Yani küçük bir şiir okumak istiyorum.
Ha, hı.
Olur mu?
Ne demek tabii ki, küçük mü ne kadar? Şiirin küçüğü olmaz, kısadır olsa olsa.
Kısa bir şiir, evet.
Evet.
Yalanı sevmem bu yalan dünyada. Yüce Mevlam şahittir ki yok sözlerimde ne bir alay ne de bir şaka. Bir şey söylesem beni dinler misin? Merhaba Beyazıt. Benimle evlenir misin?
Evet. Ben de bir şiirle karşılık vermek istiyorum sizlere. Sabah olur bülbül gibi şakarım. Akşam olur dişlerimi takarım. Güzelim sen nereden bildin? Ben hala müzmin bir bekarım şeklinde. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet. Nasıl oluyor? Evet, şimdi bu sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah Allah kimseye göstermesin tabii, bu evlilik olayı bambaşka bir olay. İnşallah beş on sene nasıl abi evlilik ya?
Çok güzel.
Vallahi nasıl?
Güzel, müthiş.
Güzel değil mi? Memnun musunuz?
Bence çok memnunum.
Keyifli, güzel.
Nasıl? İkisi de bak süt dökmüş kedi gibi ha. Evlilik nasıl abi diyor. Güzel güzel, çok güzel. Nesi güzel abi evliliğin ya? Nesi güzel olabilir ki evliliğin? Söyle bana, nesi güzel evliliğin?
Her şeyi güzel.
Ya mesela sabah kalktığın zaman, ilk ilk sabah kalktığın zaman, yani Allah'ım ben ne yaptım dedirtiyor mu yani? Ulan dün ne oldu, böyle bir hata mıydı falan diye böyle bir şey oluyor mu? Ben çünkü iki kere nikah masasına oturdum.
Atıyorsun.
Evet, atıyorum tabii şu anda. Atıyorum, siz de atlıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. İki kere nikah masasına oturdum. İkincisine de elim gitmedi. Tam imza atacağım, bu el tutuyor, bunu kaldırıyor. Şey yapamadım valla. Sen memnun musun evlilikten?
Ben zaten yedi yıldır birlikte olduğum bir insandı.
Yedi yıldır birlikteydiniz.
Evet, e, uzun bir ilişki e, ve dolu dizgin bahtiyarım doğrusu.
Evet. Ha.
Özelime girdim bu akşam. Aslında hayatımda ilk defa özelime... E...
Ne güzel ama sağ olasın. Teşekkür ederiz. Bu çok...
Ama çünkü ben e, şey değil mesela düğün gibi ya da diğer konuları hele satma anlamı. Bazı insanlar, bazı kişiler düğününü bile satıyor artık ticaret e, dönemi.
Doğru doğru doğru.
Ben müzikle gündemde kalmayı seviyorum. Çünkü e, sanat çok önemli şey.
Doğru.
Evet.
Gerçekten çok önemli şey. Toplumun hafızasıdır sanat.
Aha.
O anlamda özelime girdim ama sen de evlendireceğiz öyle ben.
Ama senin de özelin açıktı girdik güzelim, ne yapalım sen? <laughs> Özelime girdin, özelime girdin ikidir. İster misin senin de gireyim mi özeline bu akşam? Ha? Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.